Saygıdeğer izleyicilerimiz, Fransa'da artık göçmenler istenmiyor. Bununla ilgili de sınır dışı kararları teker teker hayata geçiriliyor. Fransa İçişleri Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili yayınlamış olduğu bir genelge var. Hemen sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Fransa'da yabancıların üzerindeki baskı her geçen gün daha da artıyor. Fransa İçişleri Bakanı hafta içerisinde valilerle yapmış olduğu görüşmede suç işleyen ülkede yasal oturum hakkı bulunmayan yabancıların derhal sınır dışı edilmesini istedi. Toplantıda İçişleri Bakanı ülkede yasal yollardan kalan 10 yıllık oturum hakkı kartı sahibi yabancı vatandaşlarla ilgili de kuralların sertleştirilmesini istedi. İçişleri Bakanı valilerden suç işleyen 10 yıllık oturum kartı sahibi vatandaşların bu haklarının iptal edilmesi çağrısında bulundu. Bu kişilerin mektupla uyarılmasını isteyen bakan, kamu düzenini bozanların 10 yıllık kartlarının alınıp 1 yıllık süreli oturum kartı verilmesini istedi. Bu kişilerin kamu düzenine yönelik eylemlerini sürdürmeleri durumunda ise sınır dışı edilmeleri çağrısında bulundu. Bakan ayrıca ülkede kaçak olarak kalanların sınır dışı edilmeleri konusunda valilerin daha hızlı inisiyatif almalarını istedi. Ayrıca kaçakların geldikleri köken ülkeleriyle de görüşerek sınır dışı edilmelerinin kolaylaştırılmasını söyledi. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, Fransa'daki tablo şu. Aslında pek çok Avrupa ülkesindeki tablo şu. Artık göçmen istenmiyor. Artık hiçbir şekilde başka bir ülkeden, özellikle de Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden hiçbir şekilde kimseyi almak istemiyorlar. Aile birleşiminde bile bir sürü Fransa problem çıkartıyor. O nedenle ülkede bulunan, Fransa'da bulunan göçmenlerin, mültecilerin, yabancıların ya da oturum hakkına sahip olan Fransız vatandaşı olmayanların durumu önümüzdeki günlerde daha da ağırlaşacak. Daha çok sınır dışı başlayacak. İnsanlar çok kolay bir şekilde sınır dışı edilecek. Zaten şu anda görevde olan Macron biliyorsunuz tam bir yabancı düşmanı. Yani Fransızlardan başka hiç kimsenin Fransa'da yaşamasını istemeyen karaktere sahip bir yönetici. Çıkarmış olduğu reformda adını vermiş olduğu yasalar, sosyal güvenlikle ilgili yasalar, emeklilikle ilgili yasalar halkı artık çıldırtmış vaziyette. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, kısa bir süre sonra Fransa'da seçimler yapılacak. Yapılan anketlere göre Macron artık gidici.
Yani çantasını koluna takacak, evine gidecek, emekli olacak. Zaten Macron'un göreve geldiği günden bugüne Fransa'ya katmış olduğu hiçbir değer yok. Hiçbir şey yok. Halk sokaklara indi. Sarı yelekliler, bu emeklilik yasasını protesto edenler. Koronavirüs gibi dünyayı kasıp kavuran bir olayda Fransa'da maske bulunmadı. Sağlık çalışanları teknik teçhizat bulamadı. Yani böylesine bir büyük olayda dahi Macron ve ekibi başarısız oldu. Sağlıkçılar Paris Kulesi'nin, Eyfel Kulesi'nin altında toplandı, isyan bayrağını açtı. Macron'u Şanzelize'de de yürüyerek protesto etti. Yani bir devlet başkanı sağlık çalışanları tarafından protesto ediliyor. Teknik teçhizat yok diye. Fransa gibi dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesinde teknik teçhizat yok diye sağlıkçılar sokağa dökülüyorsa, emeklilik yasasını protesto etmek için milyonlarca kişi sokağa dökülüyorsa ortada ciddi bir sorun var demektir. Macron yine bildiğiniz üzere bazı meslek gruplarının aşı olmasını zorunlu tutan bir yasayı çıkardı. Bu da halkı sokaklara döktü. Halka rağmen, bakın halka rağmen, halk istememesine rağmen bu tür adımlar atmak Macron'u bitirdi. İlk seçimde Macron artık gidici. Macron'un kaybetmesine kesin gözüyle bakılıyor. Ama durmuyor yerinde. İşte görüyorsunuz İçişleri Bakanı Fransa'da yaşayan yabancıları sınır dışı etmek için adeta şunu söylüyor. Gözlerinin yaşına bakmayın, kapının önüne koyun diyor. Türkçesi bu. Ben bunu anlıyorum. Fransa'da bildiğiniz üzere Kuzey Afrika ülkelerinden Libya, Tunus, Fas, Cezayir gibi ülkelerden çok sayıda göçmen var. Neden? Çünkü Fransa bu ülkeleri yaktı, yıktı, katliamlar yaptı, insanları öldürdü ve bu ülkedeki insanların pek çoğu da kaçarak yine Fransa'ya geldi. Şimdi de Fransa diyor ki ülkenize geriye dönün diyor. İşte Fransa'nın gerçek yüzü. Yaktı, yıktı, insanları ekmeğe muhtaç hale getirdi. Hala biliyorsunuz Kuzey Afrika ülkeleri açlık, fakirlik içerisinde. Şimdi ise tekrar evinize dönün diyorlar. İşte Avrupa'nın gerçek yüzü bu arkadaşlar. Eğer ekonomik değere sahip bir yeraltı kaynağı, madendi, oydu buydu varsa alırlar. Seni ekmeğe muhtaç halde bırakırlar. Ülkelerine gelirsen de seni kapı dışı ederler. İşte Fransa İçişleri Bakanı ne diyor? Gönderin kardeşim diyor, sınır dışı edin diyor. Türkçesi bu.
Yaşadığınız ülkenin bu politikalarını bilmenizde bana göre fayda var saygıdeğer izleyicilerimiz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Fransa'dan bir haberimiz var. Fransa'da işsizlik kurumu bir açıklama yaparak yaz aylarında tatile gidenleri çok yakından ilgilendiren bir duyuru yaptı. İşsiz olan ve somajda olan, yani işsizlik parası alanlara şunu söyledi. Eğer 35 günden çok yaşamış olduğunuz yeri terk edip tatile giderseniz sizin almış olduğunuz işsizlik maaşını kesebiliriz dediler. Bakalım detaylar neler? Somajlı olup tatile gidenler çok çok dikkatli olsun. Fransa'da işsizlik kurumunun yapmış olduğu açıklamaya göre yaz tatiline çıkacakların muhakkak kurumu tatil süreleriyle ilgili bilgilendirmesi gerekiyor. Buna göre somajdaki bir işçinin yıllık tatilinin en fazla 35 günüyle sınırlandırıldığı belirtilirken 6 günden fazla oturduğu yerden ayrı kalacakların kurumu bilgilendirme zorunluluğu bulunduğu ifade ediyor. Yani 6 günden fazla ikametgahını terk edip başka bir yere gideceksen bununla ilgili olarak işsizlik kurumunu haberdar etmen gerekiyor. Tatil tarihleri konusunda kuruma bilgi verildiği takdirde bu süre zarfında iş ve işçi bulma kurumundan herhangi bir randevu mektubunun kendilerine gönderilmeyeceği belirtildi. İzinsiz bir şekilde tatile çıkacakların ise maaşlarında kesinti yapılabileceği konusunda uyarıda bulunuldu. Şimdi 6 günden fazla eğer yaşamış olduğunuz şehri terk edecekseniz işsizlik kurumuna başvuruyorsunuz ve diyorsunuz ki ben şu tarihte şurada olacağım diye. En fazla 35 gün, 35 günü geçmesi halinde şunu diyorlar, düşünüyorlar. Bu adam 35 günden fazla tatil yaptığına göre cebinde parası var. Onun maaşını keselim diyorlar ve diyecekler. O nedenle Fransa'da yaşayan ve somajda olan, yani işsizlik parası alan vatandaşlarımızın bununla ilgili işsizlik kurumuna haber vermesi gerekiyor. Aman siz olun, sakın ihmal etmeyin. Aksi halde maalesef üzücü bir olayla, yani maaşınızın kesintisiyle karşılaşabilirsiniz. Bunu da belirtmekte fayda var.